Nasıl bu Warzone map'i değil mi?
Oyunun sesini ben kapatıyorum. F10. Bak tık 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 tık. Arkadaşlar win yerine atlatıyorum artık, yeter.
Zaya.
Gel abi.
Tren geliyor abi.
Gel abi şuraya. Şerif Bay.
He. Anladım abi.
O kim abi?
Gel abi şuraya gel.
At Şerif!
3 tane!
Uzat!
Çocuğu ortaya at.
Atmaz, bilir.
Biliyor.
Gelen var.
Adam yanımızda. Burak arkanda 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 arkanda.
Bırak bırak abi. Dipçik at. V V V V.
Düşük.
One more arkadaşı da var.
Çattan her an adam inebilir.
Lan! Adam bıçak soktu bana. Orospu çocuğu adamı gelip.
One more, one more.
Beni biri vuruyor abi.
Bu düştü.
Zo beni alabilecek misin? Ya burada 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 burada.
Kanka canım yok.
Beni vurdu.
Geliyorum size. Nice oğlum.
Öldü. Pistolünü sikeyim.
Tamam, bu bir gruptu zaten.
Eleman bıçak soktu bana ya.
Hostile UAV mi? Nasıl mümkün kanka? Bunu niye patlatamıyorum? İlla görevi mi olması lazım bunun?
Evet.
Hı hı.
Bir adamlar almış abi Safe Crack'e.
Anladım abi.
Çok iyi abi. Sarih Bay. Uhu.
UAV yedik ha.
Evet.
No scope kanka.
Evet, bunun sonunda kapışıyorlar.
Aha. Önümde kapışıyorlar.
Geliyorum sana.
Mark var mı abi? Kafalarına ineyim.
Ha, burada bir yerdeler kanka. Bir airstrike attı hatta.
Üst katta ya.
Bende. Orospu çocuğu bende kanka. 2 kişi. 3 kişi. 3.
Benim yanımdaki çatıda biri. Nak bu. Biri atladı tam markıma doğru şızın oradan.
Geldim Smash, senleyim.
Sağ karşı abi. Armor'ı kırıldı. Nako.
Precision.
Airstrike geliyor, atladım buradan. Mermi bitti bu arada, mermi lazım mı?
Armor'dayım.
Biri down.
Şu an yardım edemiyorum. Mermi aramaktayım.
Down'u öldürdüm.
Son adam
Down öldürdüm.
Diğerleri nerede biliyor muyuz?
olması lazım.
Bir adam kaldı,
Burada
Bir tane uçmuş.
binadaydı.
burada burada.
Ay, altta altta altta. Mor. Öldü.
Düştü. Öldü.
Wipe wipe.
Pipe nice.
Tamam, nice. Shizo'yu mu alacağız şimdi?
Öldüm.
Evet abi. Tam olarak şu an.
500 dolar alırız.
Aa, UAV buldum lan.
Bulacağım ben şimdi 5 dolar, rahat gel.
Abi sana şey atsın. Selfie var.
Ey.
Stronghold'lar da geldi bu arada. Ama uzak.
Market yanımızda zaten. Ben hemen para bulup seni alalım. Buna gidelim. Aa, ben buldum.
Para yetiyor.
Paraları bana atın isterseniz ip alayım.
At at at. Ben alayım. Burak. Para at.
Geldim. Nasıl çıkılıyor ama.
Aa, burada da kasa var. Bunları da vereyim sana.
Alma hemen al. Onu hemen alma.
Neyi lan? Neyi attın ki sen?
Armor aldın armor'ı.
Al oğlum al amına koyayım. İki tane attım yarrak ya.
Beleş.
O ne? Airstrike'lar falan gidiyor. Şey tarafımızda geldiğimiz yere.
Evet.
Gel bakayım Şizo. Astım UAV.
Biliyorum abi. Eyvallah.
Ben de açtım.
Arkada.
O tarafa geliyorum. Sizin tarafa geliyorum. 2 numara. Nereye gidiyorsun Şizo? Oraya değil lan.
Stölüm var abi benim. Loot yapmaya geldim amına koyayım.
Yolda biri.
Burada var. Sıkıntı yok.
Kırıldı armoru. İki kişi yolda direkt.
Dörtler.
Biliyorum.
Üstünde mi?
Dörtler.
Çatı mı buranın?
Yoldalarda çıkmış olabilir çatıya.
Biri yolda.
Bir düştü.
Biri çatıda.
Güzel. Arka tarafımızda da vardı bu arada.
Biri markım çatıda. Bir canı yok. Bir canı var.
Armor'dayım.
İki tanesi çatılarda bu arada. Bir de şu anki markım.
Adamdan silah alacağım. Allah büyük.
Feritileyim.
Ölmüyorlar ya.
Canı bir. Şurada armor'ı yok.
Biri bunun çatısında olabilir mi hala?
Bak markımın çatıları direkt.
Sağımda var.
Düştü.
Biri üstümüze indi. Üstümüze indiler. İki kişi üste indi.
Şunu vuracağım.
Kırık biri.
O adam beni arıyor. Benim canım yok. Kaçtım o yüzden.
Üste. Çıkıyor musun? Demedi.
İyiyim ben şu an.
Armor'dayım.
Tam olarak üstteler kanka.
Evet beni gördü.
Solda.
Üçün içinde.
Ama Nako Nako.
Yedi bayağı.
Bu mavi ev var mı hala?
O da gelmiş olabilir.
Mavi evi öldürdük ya.
Burada merdiven var Şizo.
Abi şurada tam adam tam burada.
Ya bu tekmiş, bunu bitirdim ben.
Tam bir tane çatı var hala.
Buraya evet, bir çatı daha var.
Geldim.
Mavi armor'ı var. O çocuk acı çektirecek bize ya.
Ben ona gidiyorum direkt ya. Benim çatım değil mi? Aynen. O da nak.
Nice.
Bitirdim direkt.
Odanak mı?
Wipe demedi.
Son adam olması lazım şu an.
Şu mavi binaya dikkat bak buraya.
Moving here.
Sanki orada bir ses duydum ama şurada falan.
Moving.
Para var aslında. UAV mi? Aha şurada. Burada.
Moving here.
Sincap. O, bak. Mark'ta. Live live
Enemy here.
Tamam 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 tamam.
live live live.
Koşuyorum. Evde abi.
Geliyorum Burak. Geldim. Öldü.
Helal.
Nice.
Buraya self revive attım olmayan için.
Alırım. Burada kaç FPS oynuyorsun şu an kanka?
130.
Benim niye 90 çok düşük ya?
130 mu?
Ha.
Benim aşırı düşük abi.
Ne yapalım? Şöyle gidelim.
Contract marked.
Biraz daha içe doğru.
Anladım abi, iyiymiş.
<clears throat> UAV de alabiliriz aslında ya. Bak o marketten UAV alabilirsin. 2 numara. Şizo.
2 numara adamım, gidiyorum.
<laughs>
Oradan araba alıp geliyorum.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Arkadaşlar Sony sponsorumuz bu arada. Çok teşekkür ediyoruz Sony'ye. Sony INZONE H9 kulaklık kullanıyorum. Wireless. Şu kulaklık. Gayet rahat kulağımda. Hiç rahatsız etmiyor kulağımı. Sesleri çok kaliteli veriyor. Bassları özellikle çok iyi veriyor. Üzerine çoğu kulaklıkta olmayan, wireless kulaklıklarda olmayan bu kulaklığın en önemli özelliği noise cancelling özelliği. Noise cancelling özelliği nedir? Gürültü azaltma özelliği. Şurada gürültü kesme özelliği. Yani dış sesi komple kapatıyor. Bu şeylerde AirPod'larda vardı ya.
Onun gibi düşünün. Dış sesten kısıyor ve tamamen oyun sesini, bilgisayar sesine odaklanmanızı sağlıyor. Aynı zamanda ortam sesini de seçebiliyorsunuz. Bu sefer de dış sesi dijital olarak kulağınıza vermeye başlıyor. O yüzden hoş özellikler olmuş. Sonra 360 derece Spatial Sound denilen bir özelliği var. Çok kanallı ses sinyallerini konumsal olarak size veriyor. O yüzden güzel kulaklık öneririm kesinlikle. Çoğu yerde de var artık. Ben nereden alabilirim dediğinizde çıkıyor. Hatta buralarla da kalmayıp İtopya'dan bile satın alabiliyorsunuz. İtopya'da var mesela. Ben görmüştüm mağazada çünkü dün. Bir de ben monitörünü kullanıyorum. Monitörü tabii ayrı bir olay. Şurada M9. 4K IPS 1 ms 144 Hz monitör. Bu da hem görüntü kalitesi olarak hem renklerin canlılığı, performans olarak çok iyi bir monitör. Mutlaka öneririm arkadaşlar. Tabii.
Ne oluyor abi?
Bence bu şehre girerken açalım UAV girelim ya.
Burak. Kırış mıydın?
Yok. O parayı kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor abi. Bug'a girdi o iyice. Ne oluyor lan? Biri damage yedi. Araba damage'i.
İyi yayınlar. Warzone'da sürekli packet loss alıyorum. Ne yapabilirim? Abi şu an Warzone'un birçok problemi var. Benim de hiçbir fikrim yok. Ben bir sorun yaşamıyorum.
Our UAV is orbiting the area.
Hayret ediyorum yani, ben bir sorun yaşamıyorum, inanılmaz.
Sağımızda.
Bir kişi var sadece.
Bu ben 33. ayın kutlu olsun.
Shop'a arkadaşlarını kaldırmaya gidiyor diyebilir miyiz?
Evet galiba şopa gidiyor bu arada.
Galiba shop'a gidiyor abi.
Sanırsam ben de öyle düşündüm abi şu an.
Eyvallah abi sağ ol. Buradan geçer miyiz?
Abi çatıya abi.
Abicim oradan nasıl geç...
Oha.
Ne oldu lan?
Adam düştü.
Yolda kaldım amına koyayım.
<laughs> Koşuyorum ben solda.
Üstümüze Fero.
Çatıda mı? Aa şey var.
Abi atlıyor gidiyor lan bebe, neyle gidiyor amına koyayım? Ha paraşüt mü lan o?
Dur bir ya.
Şut var.
Geliyor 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 geliyor.
Abi armor.
Enemy dropping into the AO.
Armor kırık.
SMG'm var kanka.
Gitti mi lan eleman?
Abi SM aman indi galiba ya. Bizimkilere dönmedim.
Your team made it to the safe zone.
Bir reload'a bastım.
Abi bu binada beyaz kasa olması lazım burası açıksa şu an. Girip hemen bir loot yapabiliriz.
Abicim ne loot hala ya.
Herif
Oho.
Abi full silah verecek abi.
burada mı lan sanki?
Full silah.
Oho abi. Kim lan burada?
Abi adam gördüğüm gibi oldum ama ben yanlış mı gördüm acaba?
Ay yo yo bak yolda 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 gidiyor. Şurada. Yol diyorum tepede.
Gördüm.
Live'dı geri gitti. Arabayı
Arabayı getiriyorum.
Sıra abi beni kovalıyorum. Görmüyorum ama şu an. Kaçıyor şurada. Kırık. Beri şurada.
Ağaçta mı?
Go go go. Aynen sağ tarafa gitti. Bilmiyorum yürümüştür. Şey kel bir eleman.
Kel mi?
Evet. <laughs> Ya bunun içine girdi ya da burada bir yerde.
Paraşüt var. Karşımızda. Ya büyük ihtimal bunun içine girdi. Bence hiç uğraşmayalım bu salakla ya.
O abi açtı eleman. Aha.
Tam bunu.
Squad is hunting you.
Gidelim bakalım.
Bekledim.
Biz de alabiliriz ya. Ben de şuradan alacağım. O neydi lan?
Aa, nereden yedim?
Aha.
Tam karşıdan bir yerden yiyoruz lan.
Şurada şurada.
Aa, o çok iyi flankliyorum.
Aa, içeride.
Çok iyi flankliyorum.
Düştüm amına koyayım. RPK'si var o çocuğun. Beni vuruyor kanka.
Smoke görmüyorum.
Bana silah.
Şizo'yu alacağım. Şizo'yu alacağım. Aldım Şizo'yu.
SMG'm var benim ya. Ferit teksin ha. Armor'dayım.
Nerede?
No, decoy'du o.
Abi orada bir yerdeydi ama.
Arkanda olmaları lazım abi.
Bir cluster.
Aa. Tepeden atmışlar.
Enemy soldier incoming.
Aa şurada çatıda bile.
Enemy soldier incoming.
İndi, yeni indi.
Bu arada iki çizgi oldu, yaklaştılar.
Araba geldi.
Beni huntlayanlar.
Hostile de droplıyor yukarıdan.
Güzel bir binaya girsek aslında çok iyi olur ya şu an.
Üstte adam.
Markım.
Şizo low armor yok onun.
Nerede ki oğlum?
Şurada şu penceredeydi ya.
Aa, arkamda lan biri.
Biri down, biri down.
Düştü bura. Kel öldü kel.
O da öldü.
Biri bu evdeydi Fero. Helal. Bir tane bu binanın ikinci katı vardı ama o öldü mü ölmedi bilmiyorum ya.
Altta bekliyorum sizi üst oynayacaksak.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Gidiyorum Smash.
Abi çatıya çıkacağım. İkinci katta olabilir. Bir alt.
Aynen.
Amına koyayım. Boğazım.
Çatıdan şuradan. İki kişi sanırım.
Tren mi sıktı?
Markımda.
Ha.
Düştüm. Sniper düştü kanka. İki kişi var o çatıda.
Geliyorum.
Bana armor lazım. Level 3 bulursanız söylesenize. Level 3'üm yok.
Ben bir reload'a bastım.
Ben de onu kırdım. Amına.
You've got a loadout drop inbound.
AP var şurada.
Loadout geliyor.
Yakına 80 metre.
Nerede ya?
Arkada kırmızı tekli.
Yok sana demiyorum.
Bakıyor yine aynı yerden.
Evet çatısında.
Arkamız var şu bina.
Ağzına yedi bombayı.
Gas is closing in.
Çıkıyorum çatıya.
40 saniyem var bu arada.
Beni korusanıza. Ateş etsenize. Ateş et, ateş et, ateş et.
Hunter geçmesi için.
Öyle
Öldü çatı.
Team has entered the safe zone.
Helal.
Helal.
Bir tane daha öldü, öldü.
Kişilerdi bu arada.
Nice.
The enemy lost track of you.
Arkamız vardı. Tam şuralar. Hı.
Bende çok para oldu ya.
Şurada burada var level 3.
Şurada armor box attım.
Duyamıyorum.
Onu armor box mı ne o? Armor box. Güzel. 13.000 dolar ne abi? Anladım.
Bayağı paramız var aynen.
Bir de alabiliriz.
Armor olmayan varsa şey atayım. Armor box atayım. Armor fullleyelim.
Markete gidelim. Geldiğimiz yere gideceğiz. Paraşüt var.
Oğlum elemanlar şuradan sıkıyor lan.
Gel gel markete gidelim gel.
Şurada bak eleman.
Arkam yok ya.
Minimum.
UAV aldım. Aa, gaz maskesi aldım. Alamıyorum. Backpack full. Bir tane M4'ümü alayım.
Ya da dur şöyle yapalım.
Hiçbir şey almadım abi, çok iyi.
Ne alsam ne alsam.
UAV bir tane daha var bu arada.
Buradan aldığınız loadoutlar full gelmiyor değil mi? Silah.
Perk gelmez. Silah geliyor.
Hı.
Kendin ayarladıysan gelir.
Var. Bana para atsanıza. Var mı? Şizo.
Ha.
Ama 5K lazım değil mi?
Kalanı attım ben.
Şizo para atsak.
Al kanka.
Yok sağ.
40 dolarım var kanka, vereyim mi?
Yok sağ. Yemek yersin.
Tamam.
Ben kuleye çıkıyorum kanka.
Adam mı gördüm lan?
Aha verdi lan harbi, tamam.
Orada silah aldığı zaman veriyor bırak.
Adam adam.
Ama perk'ünü alamıyorum.
Önümde. 2. Smoke attı.
Ne yaptın oğlum lan?
Abi Didos attım, rahat kesin.
Göremiyorum.
UAV açtım. 4.
En sağdan en sağlıyım.
Çatıya çıkıyorum ben buradan.
Aa bu çatı var değil mi? O sıkıntı bro.
Buradayım.
Ben bu çatıya çıkıyorum.
Sincap. Sincap senleyim aynen. Bu evin içindeler ha Sincap.
Şöyle sağ çatımız vardı ya.
Ananı sikim düştüm amına koyayım.
Oo, bir grup daha var. Bir grup daha var en sağda. Sincap dikkat, en sağda.
Karşı bina var. Karşı bina.
En sağ kötü oldu. Canaz o karşı çatının.
Çatısı var. Çatısı var. Çatısı var. Beni bitirmeye çalışıyor.
Kalkıyorum ben.
Helal nice nice. Bir takım var galiba.
Arkadan ölüyorum. Ananı sikim.
Düştü.
Armor'dayım. Altı yardım edeceğim ama.
Ya şaka mı kanka? Eğire düştüm. Ya amına koyayım.
Sağa bayağı sıktım ya.
Oğlum bu ne?
Burak çok kalabalık ha. Ne yapıyorsun oğlum?
Amına koyayım kanka.
Gel. Ah. Sniper vurdu sana. Daha başka bir yerden vurdu sniper ama.
Beni vurdular kanka.
Ben hala anlamadım nereden öldüğümü.
Şu Mark'ın binaya geçtiler buradakiler.
You're losing ground.
Gitmemiz lazım ya.
The gas is moving.
Bunlar da koşuyor olabilir.
Head to the safe zone now.
İçerisi de var. Arkamdan sıkıyor. İyiyim.
Şey tarafı var. Dağ tarafı var. Ne yapacağız ona? Aa, burada da evet gördüm.
Şurada.
Armor'ı yok.
Hala orada.
Başka bir yer.
Kaçtı.
Beni çatıdan vurdu galiba.
Yakın dual pistolü var.
Çatıdan vurmuş.
Ananı sikeyim senin.
Çatına.
Hayır ya.
Tek attı oğlum.
Yarım saniye önce kalksam. Ya şu dual pistolün amına koyayım kanka.
Tek attı. Öldüm lan direkt.
Güçlü abi o. Çok güçlü o.
Kulağım var lan benim.
Fight for your chance to redeploy.
Çok arada kaldık ya.
Hoş geldin Zeynep.
Ah lan Smash.
Kanka Fenek, benim Feneğim vurmuyor ya.
Enti.
<laughs> İddia ediyorum ya.
<laughs>
Bir tek benim kulak mı kaldı şu an?
Yes.
Hadi abi başarırsın abi. Güveniyoruz sana.
Doğruldum abi. Siz rahat olsanız da bak şimdi. Şu bileği görüyor musun bak?
Dersin birinci olursun abi. Sonra kaldı B4.
Abi yine çok yakınsın.
Abi büyük ihtimal rakip gelmeyecek sana.
Rakip bulamaz abi bana zaten.
Aynen öyle.
<laughs> Ali İlyas sen rahat ol. 4 kalacak birazdan. Sen rahat ol kardeşim. İzle.
There is no one left to fight. Stand by for redeployment.
Hadi abi Ferit.
Şimdi.
Fighting is over. Now it's a ghost town.
Abi. Helal.
Şş, bir dakika abi karışma.
İyiymiş.
Güzel güzel silah.
Abi bir saniye.
İyi silah, iyi silah buldun.
Güzel, o da güzel.
<laughs>
Bunun aşağısına.
Çok güzel abi. İyisin. Şu ana kadar çok iyisin.
Of atlayışa bak.
Abi bir saniye.
Ananı sikeyim.
Oo.
Abi aha full çıkacaksın şimdi.
Aa, beyaz beyaz orası al.
Hepimizi
Para al,
Dünyanın parası geldi.
versin.
para al.
Dünyanın parası.
Hepimizi revive versin.
Ananı sikeyim.
Ferit burada var market.
Abi bir tane daha kasa olması lazım burada bir yerde.
Ananı sikeyim.
Evet beyaz bir tane daha var.
Kanka.
Böyle diğeri üst katta abi.
Şey var mı? Map'ten şeye bakın.
Baktım
Oo,
Market
Yok abi.
abi.
var ama
Baktım abi ama gitmen lazım acil yoksa kaldıramazsın
oo.
Safe gelecek aynen.
abi.
İstediğimi
bir de
Ya
yaparım abi.
gidemez gidemez.
yetişemezsin ya.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Teksin abi sen.
Evet abi sen devam et abi loot'a al paranı.
Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor?
Öyle öyle abi öyle valla.
Ne oluyor? Ne ol? Bu dursun. Bunu ver. Bu ne kanka?
Hı hı. Hı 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 hı.
Abi 26 bin dolarım var, hayırlı olsun.
Ve kaldıramıyorum şimdi değil mi?
Abi 100 doları verdi çevirek ama.
Harbi 100 dolar <laughs> çevirdik onu.
<laughs> Baltıysı ver de biz çevirelim.
Abi Air Strike'ın da var Ferit öyle bir infom var. Ananın amı.
İyisin abi. Helal. Enti.
Düştü oğlum adam.
Helal. Ah lan. Mermi bitti ama. Helal.
Abi adam muhtemelen tüm değerlerine sövdü abi şu an.
<laughs>
Helal. <laughs> Adam acı giriyor abi sana şu an bak %100.
Bir dakika abi.
Abi 3 mermin 3 kill. Hadi bakalım challenge.
3 mermi mi? Bir dakika abi, öyle şey mi olur ya?
Abi 3 mermiyle 3 tane adam vur. Sana anında çikolata. Ne oldu, bir şey gelecek sandın değil mi?
Nerede vardır mermi? Mermi.
Mermi.
Semtex. Cart curt.
Curt çart.
Ya 3 mermi beni şu an derde soktu ya.
Tüh.
Soldaki
O smoke alınır.
üst katı yok mu abi bunun?
Winnable. Allah'ıma winnable. 9 kişi kaldı. 5 squad var Ferit.
Safe, safe geldi, safe geldi.
Hiç sıkıntı yok abi. İyisin.
Abi loadout mı vardı arkanda?
Rahat mı var lan harbi?
Evet. Kutu var yanında direkt.
Nasıl yani ya? Dur.
Öyle abi işte.
Maiden var.
Ananı sikeyim.
Ne diyorsun?
Köprüde adam.
<laughs> Gördüğünün. Solunda da var.
Beni gördü mü?
Aynen. 3 ora. Air-Strike'ın var.
Arkanda da var. Arkanda da var. Her yerdeler.
Air-Strike'ın da var. Karşı map'e gitti galiba.
Kanka.
Enti.
NT.
O nereden çıktı smoke'tan?
Grenade.
O nasıl bir çıkış ya?
Ben ama var ya.
Dolphin attı direkt smoke'tan ya.
<laughs>
Abi o nade ölmeyi hak ettim, ben onu söyleyeyim.
Oğlum o bir şey söyleyeceğim. O merdivenden sektirecektim de merdiven kapalıymış ama koyayım ya.
Abi o net dışarıdan sana sekecek diye çok korktum ben ya.
Komik olurdu lan Ferit. Keşke öyle öyleydin abi.
Komik olurdu.